Devam ediyoruz. Şimdiki konuğum Ebru Şinik, meditasyon eğitmeni. Size geçeceğim. Yalnız hemen seyircilerimize şunu söyleyeyim. Önceki konuğumuzla ilgili, konuklarımızla ilgili, konumuzla ilgili. Doktorlar çok önemlidir. Sağlık sektöründe çalışanlar zor şartlarda çalıştıklarını tabii ki biliyoruz. Doktora şiddetin savunulabilecek hiçbir tarafı yoktur. Doktorlarımızdan da biraz daha işte yorgun da olsak falan demin dediğimiz gibi biraz daha hoşgörüyle iki taraf birbirini anlamaya çalışmalı. Ebru, değil mi?
Ebru.
Şinik.
Evet.
Meditasyon ne?
Meditasyon, öncelikle Türkiye'de genel bir kanı var. O yüzden bunu söylemek istiyorum. Kesinlikle bir inanç sistemi değil. Yani meditasyon yaptığımız zaman dinimizden falan olmuyoruz.
Olmuyoruz değil mi?
İnsanlar bunu karıştırıyorlar. Neden? Meditasyon ne olduğunu genelde uzak doğu yaşam felsefelerinde kadim olarak uygulandığı için meditasyonun dinle bilgisi olduğu zannediliyor.
Hı hı.
Kesinlikle değil. Meditasyon derin bir dinginlik sağlayabileceğiniz bir şifa uygulamasıdır. Bir bilimsel bir zihni dinlendirme tekniğidir.
Şifa bulabilir miyiz meditasyondan biz?
Evet, meditasyonla şifa bulabilirsiniz. Bunu da anlatacağım nasıl bulunabileceğini.
Yani hastalığın bir şifasını bile bir nebze şifa olabilir mi? Herhangi bir hastalık.
Bir hastalığı salt meditasyonla tedavi edemezsiniz.
Edemezsiniz ama yardımcı olur, tamamlayıcı olur.
Hayır, ama kesinlikle kesinlikle tamamlayıcı olur. Bir de hastalığın oluşmasını önleyebilirsiniz.
Tamam.
Bir takım hastalıkların. Bunları ben anlatacağım şimdi. Hangi hastalıklar?
Siz bana anlatırken ben sizi büyük bir keyifle dinleyeceğim.
<laughs> Teşekkürler.
İzleyicilerimiz de dinleyecek ama sonra bizim kafamızda şöyle bir soru işareti olacak. Diyor ki bu Ebru kim de bu kadar biliyor bunu? Nerede bunun eğitimini almış? Ben şimdi bu Ebru'ya niye inanayım diye soracaklardır.
Çok doğru.
Ki oradan, biraz oradan bununla ilgili eğitimi.
Önce kendimi tanıtayım.
Sadece o bölümü yeterli bize.
Tabii bununla ilgili.
Öbür tanıtmanıza gerek yok. Çok güzel bir hanımsınız.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Ben Amerika'da San Diego'da bulunan Chopra Center Üniversitesi'nde meditasyon ve Ayurveda eğitimi almak üzere gittim. Meditasyon eğitimimi tamamladım. Ayurveda eğitimi halen devam ediyor orada.
Hı hı.
Ülkeme geri döndüm ve bütünsel sağlık dediğimiz zaman beden, zihin ve ruh sağlığı bütünlüğünü kastediyoruz. Bütünsel sağlık merkezi olarak Yükselen Çağ çatısı altında böyle bir merkez kurdum.
Bu Amerika'daki üniversitede bunun kursunu gördünüz.
Evet, bu bir fakülte, meditasyon fakültesi ve Ayurveda fakültesine devam ediyorum.
Fakülte. Ve bunun belli dönemlerde herhalde size eğitimleri var, kursları var, veriyorlar size.
Evet, şu şekilde bu
Yani bu üniversitenin bunu bölümünü okuyup oradan mezun olma değil, orada bunun Eğitimini aldınız meditasyonu.
Üniversitede okuyup mezun oldum.
Oradakinde.
Evet.
Böyle
Amerika'daki San Diego'daki Chopra Center
bizim Türkiye'de üniversitelerde var mı böyle meditasyon?
Hayır, henüz yok. İnşallah olur.
Amerikalı koymuş oraya bakın.
Evet, şu şekilde Deepak Chopra isminde dünyaca tanınmış, bütünsel sağlığın dünyadaki en güçlü liderlerinden yazar, filozof ve doktor Deepak Chopra ve ortağı nörolog David Simon tarafından kurulan bir üniversite bu.
Evet.
Üç fakültesi mevcut bu üniversitenin sadece. Yoga, meditasyon ve ayurveda. Bu üniversite tamamıyla insanların daha tatminkar bir hayat yaşamalarını sağlamak üzere eğitimler vermek üzere kurulmuş.
Hı hı.
Dünyanın her yerinden özellikle sağlık uzmanı personel koşa koşa oraya gidiyor ki alternatif tıp altında hastalarına daha iyi, daha farklı imkanlar sunabilmek için.
Hı hı. Sunabiliyor.
Çünkü
Ebru, sende inanılmaz güzel şeyler var.
efendim,
Şimdi bak birden pür dikkat dikiliyorum.
teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Ben böyleyimdir. Biraz geç algılarım.
Çünkü <laughs> rica ederim, estağfurullah.
Ama algılayınca şey oluyor. Şuradan başlayalım seyirciler. Hemen yine ekranlarınızın başında yine eşinize dostunuzu arayın. Çünkü bu çağımızın hastalığı kanser. Biraz hızlı gideceğim.
Evet.
Başlıklarla gitmek istiyorum.
Peki, peki.
Kanser hücrelerini meditasyonla yok etme diye bir şey olabilir mi?
Şimdi kanser hücrelerini meditasyonla direkt yok etme diye bir şey olamaz. Böyle bir şey savunulamaz. Ama oraya nereden geliyoruz onu anlatayım ben size. Şimdi öncelikle kimler meditasyon yapmalı? Oradan başlayalım. Çok stresi olan insanlar, stresle baş etmek isteyenler, uyuyamayanlar, uyku bozuklukları olanlar, odaklanma sorunu yaşayanlar.
Hepsi ben.
<laughs>
<laughs> Hepsi ben.
Odaklanma sorunu yaşayanlar, kan basıncı ve tansiyon problemi yaşayanlar. Daha doğrusu fiziksel, zihinsel ve duygusal sağlık gelişimi için meditasyon çok faydalı. Stresten başlayalım. Stres nedir? Stres, çağımızın hastalığı ve stres kaynaklı hastalıklar çağımızın en önemli hastalıkları. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Evet.
Stres nasıl oluşur? Önce ondan başlayalım. Herhangi bir arzumuzun ya da ihtiyacımızın karşılanmaması durumunda bedenimiz fiziksel ve zihinsel tepkiler vermeye başlar. Biz buna stres diyoruz. Aslında stres beynimizin en ilkel yerinden, bölgesinden gelir. Çünkü eskiden böyle şehirlerde değil, ormanlarda yaşarken herhangi bir tehlikeyle karşı karşıya kaldığımız zaman stres, fizyolojimiz stres tepkisine girerdi ve işte stres esnasında ne olur? Kan basıncımız yükselir, kalbimize daha fazla kan pompalanmaya başlar, terleme başlar, tansiyonumuz çıkar.
Nasıl meditasyon yapacağız? Bunu biliyoruz. <laughs> Bunu öğret, bize mucize şeyler göster. Yani stresliyiz belli, bu yaşam şartlarında, bu dünya düzeninde muhakkak stressiz olmak mümkün değil. Stresliyiz. Artık sana yemin ediyorum seyirci falan biliyor stresin ne demek olduğunu, nasıl da neler olduğunu falan.
Mümkün değil. Mümkün değil. Evet. Muhakkak, evet.
Şimdi bu meditasyonla nasıl? Bir gösterim.
Meditasyon şöyle. Meditasyon esnasında stres, fizyolojimiz strese girdiği zaman Bilimsel terminolojide savaş ve kaç dediğimiz bir tepki veririz. Bu savaş ve kaç tepkisinde size bahsettiğimiz o kan basıncı yükselmeleri, adrenalin hormonlarının salgılanması vesaire üretilmeye başlar.
Hı hı.
Meditasyon esnasında işte bu savaş ve kaç tepkisini dengeleyen bir dingin farkındalık durumuna girer fizyoloji. Bu dingin farkındalık durumu şu demek oluyor. Ne demek dingin farkındalık?
Hı.
Fizyolojimiz dinlenme halindeyken zihnimiz uyanık ama ciddi, çok büyük bir sükunet içerisinde.
Hı.
Zihnim sükun ve huzur içinde. Zihnimi dinlenmeye aldım çünkü. Aslında uyanık, her şeyi farkında. İşte stres, bu dingin farkındalık durumunda fizyolojimiz normale dönmeye başlar. Kan basıncımız normale döner. Kalp atışlarımız, zihnimizi, meditasyon eğitimini biz Yükselen Çağ çatısı altında toplam 8 saatlik bir müfredat programıyla seminer veriyoruz.
Ama o zihni nasıl boşaltacağız?
Yarımşar günlük, 2 günlük seminerlerimiz bunlar.
Çünkü Ebru ben otursam sıkıntımdan, stresimden kurtulmak için böyle sakin, vücudumu dingin hale getireceğim.
Ve bunu
Beynimde hiçbir şey düşünmemeye çalışacağım derken bile ben düşünüyorum.
çok doğru, çok doğru.
Yani.
Şimdi biz zihin düşünmek üzere programlanmış.
Evet.
Yani zihninize siz düşünme diyemezsiniz.
Diyemezsin.
Düşünme dediğiniz zaman zihninize görevini yapma demek istiyorsunuz. Zihin tabii ki de görevini yapacak.
Yapacağım.
Bizim meditasyonla burada yaptığımız zihni kale almadan zihnin ötesine geçip oradaki o mutlak huzur alanımızı bulmak. Bu meditasyonla mümkün.
İşte. Mümkün müdür bu?
Mümkün. Nasıl mümkün? Ben de bunun mümkün olduğuna inanmıyordum bundan 2-3 sene öncesine kadar. Çok ciddi konsantrasyon bozukluklarım vardı.
Hı.
Bilen arkadaşlar bana meditasyon önerdiler. Ben de dedim ki ya benim zaten odaklanma sorunum var. Ben meditasyon nasıl yapabilirim? İtibar etmedim. Aradan 8-9 ay geçti. Ya bari bir deneyeyim yani, bir hani denize düşen yılana sarılır misaliyle.
Devam et lütfen.
Gerçekten öyle yani.
Devam et.
Bir deneyeyim bari dedim.
Hı.
Ne zararını görürüm ki dedim ve meditasyon öğrendim. Öğrendim ve büyük bir şoka girdim. Dedim bu iş bu kadar mı basitti? Bu kadar mı basit?
Bu kadar basit mi?
Bu kadar basit. Zaten ben bunun basitliğinden ikna oldum.
Hı.
İşimi gücümü bıraktım. 17 yıllık profesyonel iş hayatımı bıraktım.
Hı hı.
Eşime de kusura bakma ben meditasyon öğrenmeye Amerika'ya gidiyorum dedim. Ben <laughs> bavulu topladım, Amerika'ya Chopra Üniversitesi'ne gittim. O kadar ikna oldum bu işten.
Bir dakika virgül koyalım. Şunun içine mi koyalım, orada koyulsun.
Harika.
Ben bak stresimi efendim kırmayayım mı? Seyircilerimize kıracağım kıracağım dedim. Hayır tutma, ben tutarım. Bunun içine koy sen ya da burada dursun. Ebru çok özür dilerim. Bizim böyle başında söz verdik.
Muhteşem.
Yani bak ben
Harika bir şeye benziyor.
Ama çok sıçramaz.
stresten nasıl kurtarıyorum bak bak. <laughs>
<laughs> Elinize sağlık.
Aa. Şöyle çekip böyle işte böyle vurup kırıyordum ben bunu. Yine öyle değil mi?
Nasıl? Tersinle kır.
Ama
Yanmayın ama. Çok sıcak.
Kırılmış gibi farz edin. Evet, şimdi oldu. İşte. Çok sıcak. Sen bunu halledersin Ayşe'ciğim.
Tamam, tabii.
Kırdık sevgili seyirciler, gördüğünüz üzere içinde var işte bir sürü şey yiyeceğiz. Selam söyle. <laughs> Ebru çok özür dilerim, bölmek istemiyorum ama böyle zaman zaman bunları da.
Rica ederim, afiyet olsun, harika.
Evet. Meditasyon, meditasyon süper demeye başladı sevgili seyircilerimiz.
Evet, basit.
Evet, öyle.
Öğrenmesi basit. 2 gün dediğim gibi
Öğreteceğim bize burada azıcık. Böyle ne olur, ne en basiti olmaz.
burada meditasyon öğretemem. Yani öğretemem derken dediğim gibi biz bunu 8 saatlik bir müfredat programıyla bir seminer içerisinde öğretiyoruz.
Hı. Hı hı.
Hadi gelin bir meditasyon öğretelim, bir toplu meditasyon yapalım. Bu gerçekten bilimsel bir teknik.
Hı hı.
Meditasyonun beden sağlığımız üzerindeki faydaları birçok bilimsel kurumlarca kanıtlanmıştır.
Tespit edildi, kanıtlandı. Neler üzerinde?
Harvard Tıp Fakültesi mesela, Yale Üniversitesi,
Bu dünyanın en ünlü üniversiteleri diyor ki, bakın meditasyon sizin vücudunuzdaki bazı hastalıklara çok iyi geliyor diyor.
MIT, meditasyon, evet. Meditasyon yaşam kalitenizi yükseltir diyor.
Yükseltiyor diyor.
Yaşam kalitemiz yükseltiyor.
Hı.
Nasıl? Yaşam kalitemiz nasıl yükselebilir? Birincisi çağımızın hastalığı stresle baş etme yöntemi.
Evet.
Stresle baş etmeye, tabii ki de stresle nasıl? Meditasyon yaparak dingin farkındalık durumunu normal hayatımızda da sürdürmeye başlıyoruz. Bu bir düzen meselesi, disiplin meselesi.
Hayatın her yerinde olabiliyor değil mi meditasyon?
Her yerinde.
İş hayatınızda, evlilikte.
Evet. Her yerinde. Ben zaten genelde üst düzey yöneticilere, öğrencilerim genelde üst düzeyi çok, yani sürekli bilinçli seçimler yapmak zorunda kalan, acil kararlarla işlerini yürütmek zorunda kalan ve yüzlerce insanı yönetmek zorunda kalan, o stresi yaşayan insanlar genelde başvuruyorlar meditasyonu öğrenmek için.
Veriyorsun. Hı. Hı. Bakın bir seyircimiz demiş ki, en iyi meditasyon bence ney sesi diyor.
Buyurun.
Bu da bir meditasyon değil mi? Onu dinlemek.
Şimdi tabii ben onu söyleyeyim. Şimdi yüzlerce meditasyon tekniği var.
Ece Hanım.
Müzik meditasyonu, görsel meditasyon, mantra meditasyonu, enerji meditasyonları, sutra dediğimiz meditasyon, çok meditasyon tekniği var. Benim öğrettiğim teknik mantra meditasyonu.
Mantra.
Mantra çok basit bir teknik. Ben o yüzden çok araştırdım. O yüzden bunu seçip gidip öğrendim. Meditasyondaki ilk şart 5 duyunun izole olmasıdır. Mantra meditasyonunda çok basit bir şekilde 5 duyunu izole edebiliyoruz.
Hı.
Ses meditasyonunda eğer ses mi, ney müziğiyle meditasyon yapabiliyorlar ve meditatif hale geçebiliyorlarsa muhteşem.
Hı.
Dediğim gibi mantra meditasyonu seçme sebebim bugüne kadar en fazla meditatif hale geçme oranında mantra meditasyonları başarılı olmuştur o yüzden. En basit teknik olarak bu görüldüğü üzere ben onu öğretiyorum.
Acaba diyor Ebru Hanım'a şöyle bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Haksızlıklarla nasıl başa çıkabiliriz? Ben çok haksızlığa uğruyorum diyor.
Haksızlığa uğramış, bir kere bu bir algı meselesi.
Hı.
Hanımefendi kendisi haksızlığa, belki %100 de haksızlığa uğramış olabilir.
Öyle kabul edelim.
Ben öyle kabul edelim. Vermiş olduğumuz tepkilerle haksızlıkla başa çıkabiliriz. İşte meditasyonla, evet.
Tepki ha.
Meditasyon yaptığımız zaman etrafımızdaki insanlar, olaylar, dünya değişmiyor. Dünyanın bir tabiatı var. İyi, kötü, güzel, çirkin, kadın, yani dualite dünyasında yaşıyoruz sonuçta.
Hı. Hı hı.
Fakat meditasyon yapmaya başladığımız zaman etrafımızdaki insanlar değişmiyor. Bizim olaylar ve insanlara verdiğimiz tepkiler değişiyor. Daha farkındalıklı bir şuur hali içerisine giriyoruz. Büyük resmi görmeye başlıyoruz. Küçük detaylara takılmıyoruz. Vermiş olduğumuz tepkilerle etki tepki mekanizması biliyorsunuz. Tepkimize göre de aldığımız etkiler değişiyor. Bilinçli seçimler yapmaya başlıyoruz. Bilinçli seçim hayatımızdaki çok önemli bir şeylerden birisi.
Hı hı.
Onu şu şekilde anlatayım. Zihnimizden sizce bir günde ortalama bir insanın kaç düşünce geçiyordur?
Yani benimki biraz fazla <laughs> olabilir.
<laughs> Ama eminim zaten.
Yani ama tabii hiçbir ne kadar ha?
Ortalama bir insanın, ortalama bir zihninden günde 60 bin ila 80 bin düşünce geçiyor.
Ben de 160 bini bulur o. <laughs> Evet.
Düşünceleri durduramazsınız. Zihnin görevi o, gelecek.
Durduramazsınız. Mümkün değil. O şey değil mi işte bizim halk dilinde söylediğimiz şu işte. Doluya koymuyorum almıyor, boşa koyuyorum dolmuyor. İşte bu.
Zihin dolu. Evet, evet, evet.
Zihin dolu. Hı.
Bu kadar düşünce geçti. Şimdi uyurken fizyolojimizin büyük bir bölümü dinleniyor.
Hı hı.
Fakat zihin dinlenmiyor. Zihin biliyorsunuz rüyalar vesaire çalışmaya devam ediyor.
Hı hı.
Zihin yorgun olduğu zaman ne oluyor? Bulanık bir zihin. Bulanık bir zihinle vermiş olduğumuz kararlarda yanılgı payımız çok büyük. Yani zihni bir şekilde biz dinlendiremiyorsak, seçimler yaparken yanlış seçimler yapmak eğiliminde oluyoruz.
Sak.
Bu da şu demek oluyor: hayatımızı besleyecek ve bizim seçimlerimizden etkilenecek tüm etrafımızdaki insanların hayatını etkileyecek bilinçli seçimleri yapamamaya başlıyoruz.
Hı hı. Hı.
Dolayısıyla kaderimiz bulanık bir zihnin dizginleri altında oluyor. Halbuki ben meditasyonla zihnimi dinlenmeye aldığım zaman daha dingin, daha farkındalık, daha huzur hali içinde bir zihinle hem kendimi hem benim hayatımda verdiğim kararlardan etkilenecek herkesle ilgili onları besleyecek seçimler ve kararlar vermeye başlıyorum.
Daha sağlıklı karar veriyorsunuz. Hı.
Meditasyon gerçekten çok önemli ve gerçekten çok basit uygulaması.
Hı hı.
Herhangi bir koşul, şartlanma yok.
Yok.
Özellikle bizim öğrettiğimiz primordial sesler meditasyonunda primordial şu demek, evrenin yaratılışından beri hiç bozulmamış özgün yalın.
Ne? Bir daha.
Mesela dalgaların kumsala vurmasının sesi, rüzgarın ağaç yapraklarına vurarak çıkardığı hışırtı sesleri.
Hı hı.
Bunlara biz primordial sesler diyoruz. Muhteşem, teşekkür ederim. Harika, ellerinize sağlık.
Bu da Ayşe Tüter'in meditasyonu işte.
<laughs> Ne kadar naziksiniz, harika bir, tam bir ev hali gerçekten.
Öyle. Böyle biz hem yemek yiyoruz hem sohbet. Evet, ev hali burası. Peki.
Teşekkür ederim. Dolayısıyla bizim öğrettiğimiz meditasyon tekniğindeki en önemli unsur konforunuz ve rahatlığınız.
Hı.
Önce konforlu, yani illa bağdaş kuracaksınız.
Hı.
İşte el hareketlerimiz şu şekilde mudra, böyle bir şeyler yok, hayır yok.
Ne olacak? Öyle şeyler yok değil mi?
Meditasyon her an bizim öğrettiğimiz teknikle her an her yerde uygulanabilir, afiyet olsun bir teknik öğretiyoruz.
Hı hı. Hı.
Özellikle Amerika'da bu yüzden bu teknik oldukça kullanılıyor. Şu şekilde mesela anne çalışıyor, işten çıktı, yeni doğum yaptı.
Hı hı. Hı hı.
2 yaşında bir bebeği var evde. İşten çıktığı gibi eve gidecek, işte yemek hazırlayacak, bebeğiyle ilgilenecek. Yani ne zaman meditasyon yapacak?
Ne zaman? Evet, evet.
Zamanım var. Şu şekilde yapıyoruz. Bir, bu meditasyonu biz sabah kalktığımızda ve akşamüstü, öğleden sonra uyguluyoruz. Ama meditasyonu bu teknikle hayatınızın her alanını rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Mesela arabaya bindi, serviste.
Hı hı.
Hemen 15 dakika gözünü kapayıp bu teknikle meditasyonu yapabilir eve gidene kadar. Veya eve gitti, arabayı kullanıyor. Eve gitti, otoparka girdi, arabayı park etti. Biliyor ki eve çıkarsa çıktığı andan itibaren kesinlikle meditasyon yapmaya vakti olmayacak. Çünkü onu bekleyen bir sürü sorumluluk var. Gözlerini kapıyor.
Hı hı.
Öğrettiğimiz teknikle 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika, yarım saat, ne kadar vakti varsa meditasyonunu yapıyor.
Varsa yapabilir.
Huzurlu bir şekilde evine çıkıyor.
Bir gidiyor. Size bir soru soracağım şimdi, yalnız cevabını reklamlardan sonra alacağım.
Buyurun. Buyurun.
Kadınlar için çok önemli bir dönemdir menopoz. O dönemi geçirmek, o döneme girmek biliyorsunuz, bildiğim kadarıyla söylüyorum, zor bir süreç.
Hı hı.
Meditasyonun buna nasıl bir yardım olabiliyor? Reklamlara gidelim.
Tamam.
Testi kebabımızın tadına bakalım. Sonra da buna cevap verirsiniz.
Harika, peki. Tamamdır.
Reklamlar sevgili seyirciler.
Teşekkürler.
Cine5'te Sinema Keyfi. 7.25'te Cine5'te.
Evet sevgili seyirciler, devam ediyoruz. Ebru Şinik'le meditasyon eğitmeni konuğumla. Reklamlardan önce bir şey sormuş, onun cevabını alacağım. Ayşe Tüter, muhteşem olmuştu testi kebabım.
Afiyet olsun.
Bakın seyircilerimiz, sevgili hanımlar özellikle, bir günde bir değişiklik yapın işte, böyle böyle bir yemek yapın testiyle. Eşiniz eve geldiği zaman masaya onu getirin değil mi?
Sürpriz yapın.
Sürpriz olsun. Onun için zaten bunu biz sırf kendimiz yiyelim diye bunu yapmıyoruz. Size öğretmek için yapıyoruz. Bu arada biz de tadına bakıyoruz.
Tabii ki. Evet, aynen.
Ellerinize sağlık Ayşe Tüter.
<laughs> Afiyet olsun.
Evet, menopoz.
Menopoza da kadınlar meditasyonla bunu böyle
Evet, evet. Meditasyon menopozdaki tepkilere karşı iyi gelir. Nasıl? Ne demiştik? Stres tepkisinde kan basıncımız yükseliyor.
yükseliyor.
Menopoz esnasında kan basıncı yükselir ve kan sindirim sistemi yerine bütün kaslara hücum eder ve kıpkırmızı oluruz. Çok ciddi bir kan dolaşımı hızlanır. İşte meditasyonla bu hızlanan kan dolaşımını normal hale, o dingin farkındalık dediğimiz hale döndürebiliyoruz. Kan basıncını dengeleyebiliyoruz. Tansiyonu, özellikle yüksek tansiyonu olanlar da meditasyondan çok fayda sağlıyorlar. Ayrıca menopozu bir de bilinçli seçimler, yapacağımız bilinçli seçimlerle de fayda sağlayabiliyoruz. Ne şekilde? Menopoz esnasında biliyorsunuz ki bir takım yiyecekler yendiği takdirde menopoza oldukça faydaları var. Yani o kan sıcak basmalarına. Ben burada özellikle meditasyon artı ayurveda bilgimden de menopoza giren bayanlara sıvı aloe vera jeli tüketimini çok rahatlıkla önerebilirim.
Nedir bu? Nerede bulurlar?
Bu aktarlarda satılıyor.
Hı.
Sıvı aloe vera jeli günde sadece yarım çay bardağı sabahları kalktıkları gibi tükettikleri takdirde sıcak basmalarına çok iyi gelen tamamen bitkisel bir üründür.
Hı hı. Hı.
Saf olmasına dikkat edilmeli. Çünkü bu jellerin işte elmalısı, narlı sulu falan böyle etkileşimli olanları satılıyor.
Lüzumsuzu var.
Saf aloe vera jelini deneyebilirler ve dediğim gibi meditasyonla biz bu sıcak basmalarını çok azaltabiliyoruz.
<laughs> Saf
Bunun etkileri dediğim gibi bilimsel olarak birçok uluslararası bilimsel kurumlarca bunun etkileri kanıtlanmıştır. Yükselen Çağ isminde bir web sitem var. Bu web sitesi yükselençağ.com.
Onun adresini verir misiniz lütfen? Com. Yükselençağ.com.
Yükselen Çağ, bu web sitesine girdikleri takdirde bahsetmiş olduğum tüm bu bilimsel araştırmaların yer aldığı örnekleri web sitesi altında bulabilirler.
Ebru diyebilir miyim?
Rica ederim, buyurun. <laughs>
Bana bir şey söyle, bu meditasyonla olabilir. Ha yapayım ben, çok şaşırayım. Yani gerçekten meditasyonla bu da oluyor mu diyebileceğim ne var? Bu çok önemli söylediklerin ama.
Evet. İlişkilerinizi iyileştirebilirsiniz. Bence çok önemli.
Hem de nasıl önemli.
İlişkilerinizi iyileştirebilirsiniz.
Çünkü bu hayatımızda bazen her şeyi yoluna koyuyorsunuz.
Evet. Evet.
İşiniz bozuluyor, tekrar bir iş kuruyorsunuz, sağlığınız bozuluyor, Allah korusun tekrar.
Evet. Özel ilişkilerinizi de.
Ama özel ilişkilerinizde bazen bir rayına girmiyor.
Evet. Özel ilişkilerinizi. Evet, evet. O da ne şekilde oluyor?
Tek tek de mesela o ilişkinin iki tarafında yapması lazım ama bunu, değil mi? Böyle tek taraflı değil.
Muhakkak ki tek taraflı hiçbir şey olmuyor.
Hı hı.
Ama bazı insanlar tabiat itibariyle egoları daha yüksek ve daha bencilce davranış eğilimleri sergileyebiliyorlar. Özellikle bu insanlarda meditasyon çok ciddi bir farkındalık yaratıyor. Yani ilişkilerdeki iletişim bozuklukları neden kaynaklanır? İnsanların birbirini, çiftlerin birbirlerini tam olarak algılayamamasından, anlayamamasından, ihtiyaçlarını anlayamamasından kaynaklanır. Bu da neden? İletişimde bir bozukluk vardır, eksiklik vardır. Ben sizi dinlemiyorumdur. Acaba Cenk'in gerçekten neye ihtiyacı var? Bana ne söylemeye çalışıyor? Algılamıyorumdur onu. Çünkü benim ön yargılarım vardır. Zaten bana söylemek istediği budur diye. Gerçekten onu tam manasıyla dinlemem. İşte meditasyon esnasında yaşadığımız şuur yükselişleriyle bir kere herkese ve her şeye karşı önce onları anlamaya yönelik bir dinlemeye başlıyoruz. Gerçekten karşımdaki bana ne söylemeye çalışıyor? Neye ihtiyacı var? Ben bunu çok yaşadım. Özellikle canım anneciğimle. Meditasyon yapmadan önce annemle ciddi bir iletişim eksikliğinin bu kadar sene olduğunu düşünüyorum. Ama anne çocuk ilişkisi, anne kız ilişkisi, özellikle Blue çağından itibaren anne ve kızlar arasında böyle bir etkileşim, sürtüşme başlar ya.
Anne çocuk ilişkisinde de. Anne kız ha. Sürtüşme vardı bir de var. Evet.
Çünkü meditasyon yapmaya başladıktan sonra şunu hissettim. Ne ben onu yeterince dinlemişim, ne demek istediğini anlamışım, ne de o beni dinlemiş ya da anlamamış. Annece bana en iyi söylemiş. Ben de asi bir Blue çağı ruhuyla, isyankar bir ruhla davranmışım. Ama şimdi
Mevlana'yı okursanız meditasyon değil midir?
Mevlana. Çok enteresan bir şey söyleyeyim size. Amerika'ya gittiğimde de bunun ben çok üzülmüştüm. Bizim üniversitede Vedanta felsefesi, yani eski Vedik felsefe, Hinduizm felsefesi dışında okutulan tek felsefe tasavvuftur.
Tasavvuf değil mi?
Mevlana Celaleddin Rumi'nin ve Hafız'ın, İranlı Sufi Hafız'ın kitapları bizim ders konumuz. Müfredat programımızda yer alıyor. Mevlana genel olarak birlik bilincini biliyorsunuz anlatıyor. İşte bu birlik bilincinin algılanması meditasyon sayesinde mümkün. Biz zaten seminerlerimizde bunu da anlatıyoruz.
Bunu anlatıyorsunuz.
Evet, bu ikinci günümüzün ders konusu. İlk gün meditasyon nedir, mantra nedir, nasıl uygulanır, meditasyonun pekiştirilmesi.
Hı hı.
İkinci gün
Hı hı.
düzenli meditasyon yapan insanların yaşayacağı şuur halleri nelerdir? Bunları yaşadığınız zaman nasıl algılarsınız?
Bu pahalı bir şey midir?
Hayır değil.
Değildir.
Al, söyleyebilirim, hiç sorun değil.
Yani isterseniz söyleyebilirsiniz.
Seminerimiz 2 gün.
Hı hı.
Saat öğleden sonra başlıyor. 2'den 7'ye kadar.
Hı hı.
Cumartesi, pazar 2'de başlıyor. 7'de bitiyor. Bu seminerler Chopra Center Üniversitesi'nce denetlenmekte olup tüm dünyada nereye gitseniz aynı fiyatla, aynı hizmet bedeliyle bu seminere katılırsınız.
Hı hı.
Türkiye'de de 690 lira artı KDV.
692 gün.
2 gün.
690 lira 6 kartım.
Ayrıca şunu da söyleyeyim, bu seminer esnasında bu bedel üzerinden üniversitenin Ar-Ge bölümüne bir bağış yapılıyor.
Hı hı.
Artı Her şahıs seminere katılmadan önce ben size bir katılımcı formu gönderiyorum. O formu bana gönderiyorsunuz. Orada doğum bilgileriniz yer alıyor. O formu ben üniversitedeki yetkili bölüme gönderiyorum. Mantranızı oradaki bölüm hazırlayıp gönderiyor.
Götürüyor.
Onu size teslim ediyorum.
Benim mantram var.
O çok güzel, memnunsanız harika.
Geldi. <laughs> Evet.
Primordial sesiniz yoktur ama.
<laughs> Sanmıyorum.
<laughs> Onu ben veriyorum çünkü Türkiye'de.
<laughs> Peki bir şey sormuş. Life is life.
Life is life.
Life. 2,5 dakika bir objeye odaklanmak zihni dinlendiriyor mu diyor.
Çok güzel.
Hı hı.
Evet, eğer odaklanma yeteneğinizi kaybetmediyseniz, odaklanma sorununuz yoksa, evet odaklanma, Shri Yantra dediğimiz görsel odaklanma meditasyonları da kesinlikle çok fayda sağlayan meditasyon teknikleri.
Hı hı. Hı hı.
Evet, ama çağımızın hastalığı, yani hepimizde bir konsantrasyon sorunu var. Bunu soran hanımefendi, beyefendi kimse odaklanma sorunu belli ki yaşamıyor ve odaklanabiliyor.
Hı hı.
Muhteşem bir şey. Harika. Özellikle öğrencilerde ben çok öneriyorum.
Öğrencilerde değil mi?
Odaklanma sorunu ve özgüven eksiklikleri. Meditasyonla çok rahat bir şekilde aşılıyor bunlar.
Harika.
Evet.
Vallahi çok güzel.
<laughs> Ben de bunun farkına vardığımda bayağı bir etkilenmiştim.
<laughs> Vardı varınca değil mi? Bağışıklık sistemini de güçlendiriyor mu?
Evet, bağışıklık sistemimiz güçleniyor. Neden güçleniyor? O da şu şekilde. Strese girdiğimiz zaman fizyolojik olarak bu savaş ve kaç tepkisinde bağışıklık sistemimiz bastırılmış bir hal alır. Halbuki meditasyon sayesinde o bastırılmış hali normal bir fizyolojik dönüşümde çalışmaya başlar. Dolayısıyla düzenli meditasyon yaptığımız zaman stres tepkisini yaşamayacağımız için bağışıklık sistemi hiçbir tepki tarafından bastırılmaz ve normal çalışma sistemine döner. O yüzden ben şu hastalıklardan bahsedebilir miyim?
Hemen.
Evet, yani stres kaynaklı hastalıklar günümüzün en önemli hastalıkları nelerdir?
Memnuniyetle. Hı. En önemli hastalıkları. Evet.
Yani biz strese girdiğimiz zaman, gün içinde strese birkaç kere girdiğimiz zaman hangi hastalıklara kapı aralıyoruz?
Hı hı.
Şimdi kan basıncımız yükselince düzenli koroner kalp rahatsızlıkları meydana geliyor.
Hı hı.
Kan basıncı yükselmeleri.
Yükselince.
Stres hormonu artışları olduğu zaman, stres hormonu artışı nedir?
Hı hı.
Ben strese girdim, böbrek üstü bezlerim benim adrenalin ve kortizol salgılamaya başlıyor hemen. Bunlar stres hormonlarıdır. Endişe, korku ve uykusuzluk problemleri tamamen stres kaynaklıdır.
Hı hı.
Kan şekeri artışı olur. Daha fazla insülin oranım düşer, daha az salgılanır ve kan şekeri artışı. Bunlar obeziteye ve şeker hastalıklarına sebep verir. Sindirim sistemine yapılan sirkülasyonun azalması. Strese girdiğiniz zaman Genelde sindirim sistemi rahatsızlıkları yaşarız.
Çok özür diliyorum ve yönetmenim bitirmemiz gerektiğini söylüyor.
Peki.
Niye bir dakika kala, yani hiç olmazsa bir 5 dakika önce söyleyin de ben de toparlamaya çalışayım.
Harika. Genelde ama meditasyon anlattık.
Ebru Hanım, anlattık ama eğer ilave etmek istediğiniz şeyler olursa başka bir zaman yine bizim misafirimiz olunuz.
Neye yarar? Çok teşekkür ederim.
Kusura bakmayın, pat diye kesmek zorunda kaldığım için ama bazı şeyler hemen olması gerekiyor.
Memnun olurum. Rica ederim. Rica ederim.
Çok özür diliyorum.
Rica ederim.
Sevgili seyirciler, biz yarın aynı saatte tekrar sizinle burada olacağız. Yine güzel konularla beraber olacağız. Hoşça kalın şimdilik.
Harika.